Merhaba değerli çocuklar. Bugünkü konumuz paralarımız. Önceki videolarımızda zamanı ölçme konusunu işlemiştik. Onlarla alakalı sorular çözmüştük. Bugün paralarımızı işleyeceğiz ve soru çözmeye çalışacağız. Ee, bizim ülkemizin para birimi çocuklar lira ve kuruş. Bununla ilgili hem madeni paralarımız var hem de kağıt paralarımız var. İlk önce madeni paralarımızı incelemek istiyorum. E, madeni paralarımız aslında altı tane ama bir tanesi e, çok fazla kullanılmıyor. O yüzden de çok bulunmuyor. En büyükleri bir lira, sonra elli kuruş, sonra yirmi beş kuruş, sonra on kuruş ve beş kuruş. En küçüğü bir kuruş var, onun üzerine de bir yazıyor, bir kuruş yazıyor. Ama o dediğimiz gibi çok fazla maalesef kullanılmıyor. Ee, sorularda özellikle karşımıza çıkacak olan konulardan bir tanesi bir liranın içinde kaç tane elli kuruş, yirmi beş kuruş e, ya da on kuruş bulunduğu. Bununla alakalı bir bilgi paylaşımı yapalım. bir liranın içinde iki tane elli kuruş var çocuklar. bir lira yüz kuruşa eşit olduğu için iki tane elli kuruş da yüz kuruş olduğu için iki tane elli kuruş bir liraya eşit oluyor çocuklar. Yani elli yüz olduğu için bir lira da yüz kuruş olduğu için bir liraya eşit oluyor. Yine bir lira dört tane yirmi beş kuruşa eşit. elli kuruş iki tane yirmi beş kuruş eşit. yirmi beş, elli. elli kuruş beş tane on kuruşa eşit. beş, pardon özür diliyorum. beş tane on kuruşa eşit. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Aynı zamanda bir lira on tane on kuruş eşit. Böyle sorular da çıkacak karşımıza. bir lira on tane on kuruş eşit. Yani on tane on. bir lira bir tane elli, iki tane de yirmi beş kuruş eşit. elli, yetmiş beş, yüz. Çocuklar biraz önce de söylediğim gibi madeni paraların en büyüğü bir lira, en küçüğü bir kuruştur. Kağıt paralarımıza bakacak olursak kağıt paralarımızdan en büyüğü iki yüz T L, sonra yüz T L, sonra elli T L, sonra yirmi T L, on T L ve beş T L olarak karşımıza çıkıyor. En büyüğü iki yüz T L, en küçüğü beş T L olarak bilmemiz gerekiyor. Ön yüzlerinde ve arka yüzlerinde sayılarımız var. Bakın iki yüz, yüz, elli, yirmi, on ve beş gibi rakamlarımız var, sayılarımız var. Bunlar hangi para olduğunu bize ifade ediyor. Ön yüzlerinde Atatürk var, arka yüzlerinde önemli Türk düşünürlerimiz mevcut çocuklar. Şimdi buradaki etkinlikte, e, bana verilen kağıt ve demir paraların toplam kaç T L ettiğini bulmaya çalışacağız. E, bunları aklımızdan toplayabiliriz. Eğer aklımızdan toplamak zor geliyorsa alt alta yazıp da toplayabiliriz. Ben aklımızdan toplama yöntemiyle gideceğim. elli, yüz, yüz elli, yirmi daha yüz yetmiş, on daha yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki T L karşımıza çıkıyor. Buraya bakacak olursak yüz, elli daha yüz elli, yirmi daha yüz yetmiş, on daha yüz seksen, beş daha yüz seksen beş, beş daha yüz doksan T L karşımıza çıkıyor ve aşağıya yazmıştım. Buraya bakalım. iki yüz, yüz daha üç yüz, elli daha üç yüz elli, yirmi daha üç yüz yetmiş, on daha üç yüz seksen T L karşımıza çıkıyor. Buraya baktığımızda yirmi, yirmi T L daha kırk, on T L daha elli, on T L daha altmış, beş T L daha altmış beş, beş T L daha yetmiş T L olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki etkinliğimiz bize fazla miktarda verilen kuruş ya da T L'lerin kaç T L ettiğini bulma. Biraz önce, önce bahsetmiştik. dört tane yirmi beş kuruş bir T L ediyordu. on tane on kuruş da bir T L ediyordu. Bunları yine ritmik sayarak bulabiliriz. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz olarak ya da on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz olarak yüz kuruş da bir T L ettiği için buraya bir T L yazıyoruz. Çünkü bize T L cinsinden soruyor. dört tane elli kuruş çocuklar, iki tane elli kuruş bir T L yaptığı için dört tane elli kuruşun da iki T L ettiğini biliyoruz. iki tane beş T L on T L eder. iki tane elli kuruş daha önceden de söylemiştik bir, bir lira eder. yüz tane bir T L yüz T L eder. iki tane on T L on, yirmi olarak yirmi T L eder. elli tane on kuruş, yukarıdaki şuradaki bilgide on tane on kuruş bir T L ettiği için onar onar ritmik saydığımızda on, yirmi, otuz, kırk, elli yani beş tane liramız oluşuyor çocuklar. Bu bilgi önemli. bir T L yüz kuruş eder. iki T L iki yüz kuruş eder. üç T L üç yüz kuruş eder. Yani e, bize kaç T L verilirse onu aslında yüzle çarpmamız ya da parmağımızı üç açarak yüzer yüzer ritmik saymamız yeterli olacak. Şimdi buradaki bilgi önemli. E, bize verilen iki yüz seksen beş kuruşun çocuklar yüzler basamağı çok önemli. Çünkü yüzler basamağını lira olarak yazacağım çocuklar. iki yüz kuruş iki lira ettiği için bunu yazıyorum. Geriye seksen beş kuruş kalıyor. Onu da direkt kuruş alanına yazıyorum. Tekrar söylüyorum, yüzler basamağını lira olarak yazıyorum. Geri kalan onlar ve birler basamağını kuruş olarak yazıyorum. O zaman aynı şekilde gidersek altı yüz otuz kuruş altı lira olur. altı yüzlü. altı yüzün içinde altı lira var çünkü. otuz kuruşu da buraya yazıyorum. Beraber gidelim yine. beş yüz yetmiş kuruşun içinde beş lira yetmiş kuruş. üç lira yirmi kuruş kaç kuruş eder? üç lira, üç lira üç yüz kuruş ettiği için yirmi kuruş da bende var. Toplam üç yüz yirmi kuruş olarak yazıyorum. Yani bunu aslında yüzler basamağı olarak alacağım. yedi yüz yirmi beş kuruş.
dokuz yüz dokuz liranın içinde dokuz tane yüzlük var. dokuz yüz on kuruş olarak hesaplarım çocuklar. Kısa ve kolay bir yöntem. Bize diyor ki e, kaç lira kaç kuruş ettiğini bulalım aşağıdaki okul malzemelerinin. Ne demiştik yukarıda? Yüzler basamağına bakıyorduk. Bu bana lirayı anlatıyordu. Yani bir lira bir T L yetmiş beş kuruş olarak karşıma çıkıyor çocuklar. Burada iki lira kırk kuruş olarak karşıma çıkıyor. üç lira olarak karşıma çıkıyor. bir lira elli kuruş olarak karşıma çıkıyor çocuklar. Burada da bana e, lira ve kuruş cinsinden verilen e, malzemeleri tamamen kuruşa çevirmem isteniyor. üç liranın içinde üç yüz kuruş vardı çocuklar. kırk dokuz kuruş da burada var. Toplam üç yüz kırk dokuz kuruş elde ediyoruz. sekiz liranın içinde sekiz yüz kuruş var. seksen kuruş da burada var. sekiz yüz seksen kuruş elde ediyoruz. dört liranın içinde dört yüz kuruş var. altmış kuruş da bende var. dört yüz altmış kuruş elde ediyoruz. Çocuklar paralarımızla toplama ve çıkarma işleminde önceki videolarımda paylaştığım gibi e, çocuklar mantığımız tamamen onluk bozarak çıkarma ya da eldeli toplama mantığını kullanacağız yine. Ama ilk önce lira ve kuruş olarak ikiye, ikiye ayırıyorum. Çocuklar sol taraf virgülün sol tarafı lira olarak, virgülün sağ tarafını kuruş olarak yazacağız. Kuruşun, kuruş alanının görevi nedir? Alanında biriken her yüz kuruş için lira alanına bir T L vermektir. Peki lira alanının görevi nedir? Para problemlerinde çıkarma işlemi yapılırken kuruş alanının ihtiyacı olduğu durumlarda bir T L yani yüz kuruş kuruş alanına vermektir görevi. Burada görüyorsunuz üç tane e, lira ve kuruş olan e, işlemler verdim bize. Toplama işlemi verdim. E, bir lira doksan beş kuruş, iki lira altmış beş kuruş, beş lira yirmi kuruşu toplamak istedik. Alt alta yazdığımızda beş ile beşi topladığımızda on, elde var bir koyduk. dokuz, altı daha on beş, iki daha on yedi, bir de elde on sekizi yazdım. on sekizin sekizi elde var bir olarak bu tarafa yazacağım. Ya da direkt yüz seksen kuruşta yazabilirim. yüz seksen kuruşun içindeki bir lirayı biraz sonra buraya vereceğim. İki türlü de yapabilirsiniz. bir, iki daha üç, beş daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz lira seksen kuruş olarak bulduk. Peki e, paralarımız işlemlerinde, problemlerinde çıkarma işlemi nasıl yapacağız? Mesela biraz önce bulduğumuz gibi dokuz lira seksen kuruş tutan bir alışverişimiz olsun ve bizde de yirmi lira olsun. Satıcıya yirmi lira verdiğimizde bize kaç T L para üstü, kaç T L kaç kuruş para üstü vereceğini hesaplayalım. Çocuklar lirayı liraların kısmına, Kuruşları kuruşların kısmına yazdığımızda görüyorsunuz yukarıda sıfır, sıfırdan sekseni çıkaramayacağım için e, lira alanına gidip bana bir lira yani yüz kuruş vermesini istiyorum. yüz kuruşu verdikten sonra burada yirmi lira değil on dokuz lira kalacak. E, şu an çıkarma işlemini gerçekleştirebilirim. yüz liradan seksen lirayı çıkardığımızda yirmi kuruş kalıyor. dokuzdan dokuzu çıkardığımızda sıfır. biri direkt aşağı yazıyoruz. on lira yirmi kuruş e, para üstü almam gerekiyor. Çocuklar, alışveriş yaptığımızda e, bize alışveriş yaptığımız yerden e, fiş vermeleri gerekiyor. Fişlerde aldığım malzemelerin kaç lira kaç kuruş olduğu karşılarında yazıyor. Ben bir alışveriş yapmışım ve bunun kaç lira kaç kuruş olduğu karşımızda gözüküyor. E, iki lira yirmi beş kuruş olarak bir malzeme almışım. dokuz lira doksan beş kuruşluk bir şey almışım. yirmi lira, burada tekrar söylüyorum. Liraları liraların altına, kuruşları da kuruşların altına yazmak çok önemli. on iki lira doksan beş kuruşluk bir şey daha almışım. Ve toplam kırk altı T L on kuruş tutmuş. Bakalım bu sonuca ulaşabilecek miyim? Evet, yazdım. Alt alta topluyorum. Pardon, şurada bir yanlışlık yaptım. Hemen silelim. Yok, yanlışlık yapmamışım. Özür diliyorum. Burada beş, on, on beş, yirmi. yirminin sıfırı elde var. iki. iki, dokuz daha on bir, dokuz daha yirmi, dokuz daha yirmi dokuz, iki daha otuz bir. otuz birin biri elde var üç. iki, dokuz daha on bir, iki daha on üç, üç de elde vardı. on altı. Virgülümüzü koyduk çünkü lira ve kuruşu ayıracağız. Elde var birimiz vardı. iki, bir daha üç, bir de elde dört. Toplam kırk altı T L on kuruş ettiğini bulabiliyorum. Bunu aklımızdan da yapabiliriz. Yani paramız e, ne kadar yeterli olacak, elimdeki para yeterli olacak mı olmayacak mı? Buna karar veririz. Biraz sonra para problemlerini çözeceğiz. Ancak onu diğer videoda paylaşacağım. Teşekkür ediyorum.